Bu haftaki incelememize hoş geldiniz. Şimdi sizden şöyle bir senaryo düşünmenizi istiyorum. Diyelim ki bir iş arkadaşınızla aynı böyle çok gergin geçmiş bir toplantıdan çıktınız. Siz odadan çıkarken bu tam bir felaketti diyorsunuz. Proje kesinlikle başarısızlığa gidiyor. Ama arkadaşınız tam tersi böyle enerji dolu, hatta bu hararetli tartışmanın projeyi daha da güçlendireceğine inanıyor. Aynı olay, aynı oda, aynı insanlar ama iki bambaşka gerçeklik. Neden?
İşte bu soru bugün ele alacağımız kaynakların tam merkezinde duruyor aslında. Elimizdeki dökümler bir tartışma grubunun insan davranışının ardındaki o görünmez mekanizmayı çözme çabasını anlatıyor. Bize bir tür zihinsel üretim bandı haritası sunuyorlar diyebiliriz. Yani ham bir verinin içeri girip en sonunda bir eyleme nasıl dönüştüğünü gösteren dört adımlık bir süreç. Algı, tasavvur, duygu ve inanç.
Görevimiz de tam olarak bu o zaman. Bu üretim bandını, bu içimizdeki gizli fabrikayı birlikte inceleyeceğiz. Çünkü kaynakların öne sürdüğü iddia oldukça güçlü, değil mi? Davranışlarımızı değiştirmek için en sonda eylem aşamasında boğuşmak yerine bandın en başına gitmeliyiz diyorlar. Haydi o zaman bu konuyu biraz derinlemesine ele alalım, bakalım bu fabrika nasıl çalışıyormuş. O zaman bu dört adımlık zinciri bir masaya yatıralım. Neydi? Doğru algı, ardından doğru tasavvur, onu takip eden doğru duygu ve en son eylemden hemen önceki kapı doğru inanç. Konuşmacılar bunu bir domino etkisi gibi sunuyorlar. Biri devriliyor, diğerini tetikliyor ve en sonunda davranış dediğimiz o son domino taşı devriliyor.
Hı hı. Burada asıl büyüleyici olan şey bu sıralamanın sadece teorik bir şema olmaması, bu hayatımızın anlık işleyiş mekanizması. Her an işleyen bir sistem. Ve bu mekanizmadaki en kritik nokta her şeyin başladığı yer. Sürecin o ilk adımı olan algıdaki ufacık bir kusur, tıpkı hani yanlış kesilmiş bir kumaş gibi zincirin geri kalanını kaçınılmaz olarak etkiliyor. Ve ortaya hatalı bir ürün, yani hatalı bir eylem çıkıyor. Metinde bu durum çok net ifade edilmiş. Algı doğru olmayınca davranış zaten doğru olmaz. Bu, tüm sistemin üzerine kurulu olduğu temel kural.
Bu gerçekten çok önemli. Yani asıl güç en baştaki o ilk adımda yatıyor. O zaman o ilk ve en kritik kapıdan başlayalım. Algı. Metinlerde algı için çok güçlü benzetmeler var. Hayatla bağımızı kurduğumuz ilk kapı veya dünyaya açılan penceremiz gibi. Bu pencere metaforu üzerine biraz düşünelim mi? İlişkilerimiz, kararlarımız, mutluluğumuz, hatta kaderimiz bile o pencereden neyin nasıl gördüğümüze bağlı aslında.
Bu pencereyi, yani bizim algımızı ne şekillendiriyor? Kaynaklar burada iki temel faktöre işaret ediyor. Birincisi bilginin kaynağı, yani o pencereden içeri giren ışığın kalitesi ve nereden geldiği.
Tartışmada mutlak doğru bilgi ya da hakikat bilgisi için Kur'an referans gösteriliyor ve insanın fabrika ayarlarına yani fıtratına dönmesi gerektiği analojisi kullanılıyor.
Bu fabrika ayarları fikri ilginç. Bunu biraz daha evrensel bir dille açabilir miyiz? Yani kaynaklar belirli bir metni referans alsa da buradaki temel fikir sanırım şu. Algınızı kalibre etmek için dayandığınız bir referans noktası olmalı. Sizin için bu referans noktası nedir? Bilimsel ilkeler mi, felsefi bir gelenek mi, yoksa kişisel deneyimleriniz mi? Konuşmacıların vurguladığı şey, algımızı neye göre doğru kabul ettiğimizi bilinçli seçmemiz gerektiği.
Kesinlikle. İkinci faktör ise pencerenin kendisi. Yani bizim mevcut filtrelerimiz. Kaynaklar diyor ki mevcut duygularımız, daha önceki tasavvurlarımız, kökleşmiş inançlarımız, bunların hepsi yeni bilgileri nasıl algıladığımızı doğrudan etkiliyor. Yani pencerenin camı kirliyse dışarıdaki güneş ne kadar parlak olursa olsun içeri giren ışık bozuk ve soluk görünür. Metindeki örnek çok çarpıcıydı. Birine karşı zaten olumsuz bir duygunuz varsa, o kişi size dünyanın en mantıklı argümanını bile sunsa, sözleri o olumsuzluk filtresinden geçecek ve muhtemelen bir saldırı veya art niyet olarak algılanacak.
Bu pencere metaforu çok güçlü çünkü çoğu zaman o camdaki kirin farkında bile olmuyoruz. Biz sadece manzarayı gördüğümüzü sanıyoruz ama aslında manzarayı ve kendi birikimlerimizin oluşturduğu o kir tabakasını birlikte görüyoruz.
İşte sürecin ne kadar öznel olduğunu gösteren nokta da tam burası. Mevcut inançlarınız gelen bilgiyi daha size tam ulaşmadan dönüştürüyor. Hatta bazen tamamen bloke ediyor. Mesela metinde bir ateist profesör örneği veriliyor. Ona Allah'ın varlığına dair ne kadar derinlikli bir bilgi sunarsanız sunun, zihnindeki o Allah yoktur şeklindeki temel inanç filtresi, o bilginin içeriye girmesini daha en başından engelliyor. Çünkü filtresi gelen bilgiyi reddetmeye ayarlı.
Peki bu bir paradoks yaratmıyor mu? Yani eğer mevcut inançlarımız bize gelen her yeni bilgiyi filtreden geçiriyorsa o zaman bir insanın önemli bir konuda fikrini değiştirmesi nasıl mümkün olabilir? Kendi kendimizi hapsettiğimiz bu filtre baloncuğundan bir çıkış yolu var mı? Metinlerde buna dair bir ipucu var mıydı?
Çok yerinde bir soru. Metinler doğrudan bir çıkış yolu formülü vermiyor. Ama sürecin kendisini anlamanın ilk adımı olduğunu ima ediyor. Yani bir filtreye sahip olduğunuzun farkına vardığınız an o filtrenin mutlak gücünü kırmaya başlıyorsunuz. İşte bu farkındalık kaynaklarda geçen sorumluluk bilinci veya takva kavramıyla da çok ilişkili. Oraya daha sonra geleceğiz ama önce bu sürecin ne kadar erken yaşta başladığını gösteren çok dokunaklı bir örnek var.
Evet, o örnek beni de çok etkiledi. Konuşmacılardan biri küçük kızına sadece kaşını çattığında hayatında hiç fiziksel ceza görmemiş olan çocuğun bunu babam beni dövüyor diye algıladığından bahsediyor. Bu inanılmaz bir şey.
İnanılmaz çünkü
Algının sadece dışarıdan gelen veriyi pasif bir şekilde almak olmadığını gösteriyor. O an çocuk babasının yüzündeki ham veriyi, yani çatık kaşları alıyor ve onu kendi iç dünyasındaki mevcut unsurlarla birleştiriyor. Belki bir anlık korku, belki babasının ilgisini kaybetme endişesi ve bunlarla tamamen yeni bir anlam inşa ediyor. İşte bu anlamlandırma süreci bir sonraki adıma, yani tasavvura zemin hazırlıyor.
Anladım. Demek ki veriler içeri girdikten sonra zihnimiz onları öylece bırakmıyor. Hemen o verilerle bir model, bir simülasyon inşa etmeye başlıyor. Kaynakların tasavvur dediği bu ikinci kritik adıma gelmiş oluyoruz.
Aynen öyle. Tasavvur, algıladığımız bilgiden zihnimizde yarattığımız resim. Bir nevi zihinsel simülasyon. Şöyle düşünün, bir hava durumu raporu size bir sürü veri verir. Rüzgar hızı, nem oranı, basınç. Bu algıdır. Ama telefonunuzdaki uygulamanın size fırtınanın gelişini bir animasyonla göstermesi tasavvurdur. O zihinsel resim, o simülasyon verinin sizin için ne anlama geldiğini anlamanızı sağlar. Ve metinde şu vurgulanıyor. Tasavvurdaki küçük bir sapma davranışta çok büyük yanlışlara yol açar. Bu şey gibi, hani bir pusula iğnesindeki milimetrik bir sapmanın sizi yolculuğun sonunda hedeften kilometrelerce uzağa götürmesi gibi bir şey.
Bu noktada kaynaklar ilahi bir bağlantı da kuruyor, değil mi? Allah'ın isimlerinden biri olan El-Musavvir'den bahsediliyor. Yani tasvir eden, şekil veren.
Evet ve bu bağlantının çok pratik bir anlamı var bence. Amaç, kendi içsel tasavvurumuzu, yani zihnimizdeki resmi, Allah'ın yarattığı gerçeklikle, yani hakikatle uyumlu hale getirmek. Başka bir deyişle kendi zihnimizde kurguladığımız simülasyonu evrenin orijinal tasarımıyla senkronize etme çabası. Eğer benim zihnimdeki başarı resmiyle evrenin gerçek başarı tanımı arasında bir uyumsuzluk varsa, ne kadar çabalarsam çabalayayım hüsrana uğrarım.
Anladım. Önce pencereden doğru bilgiyi alıyoruz, algı. Sonra o bilgiyle zihnimizde tutarlı bir resim çiziyoruz, tasavvur. Buraya kadar her şey mantıklı ve kontrollü görünüyor. Ama sonra zincire üçüncü bir halka ekleniyor ve işler biraz karışıyor. Duygu.
Karışıyor, hem de nasıl? Çünkü duygu bu lineer süreçteki joker kart gibi. Bir fırtına gibi gelip her şeyi bir anda ele geçirebilir. Kaynaklar bu duygusal ele geçirmenin gücünü özellikle vurguluyor. Hepimiz bunu yaşamışızdır. Mesela bir topluluk önünde konuşma yapmak. Doğru algıya sahip olabilirsiniz. Dinleyicilerin destekleyici olduğunu bilirsiniz. Doğru tasavvura da sahip olabilirsiniz. Başarılı bir konuşma yaptığınızı zihninizde canlandırırsınız. Ama sahneye çıktığınız anda korku duygusu tüm sistemi ele geçirir, beyniniz donar ve tek kelime edemezsiniz. O an mantık, algı, tasavvur hepsi devre dışı kalır.
Metinde özellikle başkası ne der korkusundan bahsediliyor. Bu duygunun doğru olduğunu bildiğimiz bir şeyi yapmamıza nasıl engel olduğu anlatılıyor.
Bu çok tanıdık bir his. Doğru olanı yapmak istersiniz ama o toplum baskısı, ayıplanma korkusu gibi duygular sizi felç eder. Duygu sadece zincirin bir halkası değil, adeta tüm zinciri eritebilecek bir asit gibi davranabiliyor.
Çok güzel bir benzetme. Ve bu duygusal fırtına dindikten sonra süreç son durağa varıyor. Eylemden hemen önceki aşama. İnanç. Kaynaklara göre bu diğer üç aşamadan süzülerek gelen, artık kökleşmiş ve sağlamlaşmış bir kanaat. Bu süreçlerden doğru bir şekilde geçerek oluşturulmuş sağlam bir inanç, kaçınılmaz olarak eyleme dönüşüyor.
Bu eyleme de kaynaklarda özel bir isim veriliyor. Amel. Bu sıradan bir eylemden farklı bir şey mi yani?
Evet, aralarında ince ama çok önemli bir fark var. Amel sadece bir eylem değil, derin bir inançtan kaynaklanan bir eylem. Fark şu, sağlıklı olmalıyım diye düşünerek istemeye istemeye spor salonuna gitmek bir eylemdir. Ama sporun ve sağlığın varoluşunuzun ayrılmaz bir parçası olduğuna tüm kalbinizle inandığınız için coşkuyla spor salonuna gitmek ameldir. Eylem dışarıdan aynı görünebilir ama içsel kaynağı, yani kökeni tamamen farklı. İnanç, karardan önceki son durak ve bir şeye gerçekten inandıysanız onu eyleme dökmeniz neredeyse imkansız hale geliyor.
Tamam, bu dört adımlık içsel fabrika artık zihnimde daha net. Ama bu beni en baştaki sorumuza geri götürüyor. Madem hepimiz bu mekanizmaya sahibiz, neden aynı olaya bakıp bambaşka gerçeklikler yaşıyoruz? O toplantı odasından çıkan iki iş arkadaşı neden bu kadar farklı sonuçlara varıyor?
İşte burası kaynakların algı derinliği adını verdiği çok katmanlı bir fikri tartıştığı yer. Bunu açıklamak için de yine çok güçlü bir benzetme kullanıyorlar. Farklı katları olan bir apartman.
Bir apartman. Bu benzetme benim için konuyu gerçekten aydınlattı. Anladığım kadarıyla şöyle, çoğumuz hayatı zemin katta yaşıyoruz. Yani pratik, gündelik, anlık sorunlar ve çözümler düzeyinde. Satışlar düştü, hemen daha fazla müşteri aramalıyım. Bu zemin kat tepkisi.
Aynen öyle. Ama o apartmanın başka katları da var. Bir üst katta metodoloji katında oturan biri var. O, satışlar neden düştü, belki de satış tekniğimizde bir sorun var diye düşünür. Onun da üstünde strateji katında oturan biri manzaraya daha da yukarıdan bakar ve belki de yanlış ürünü satıyoruz, hatta belki de yanlış pazardayız diye sorgular. Hepsi aynı soruna bakıyor ama tamamen farklı irtifalardan.
Ve üst katlardaki insanlar haliyle daha geniş bir manzarayı görüyorlar. Metindeki uçak analojisi de bunu anlatıyordu. Yerdeyken sadece terminali görürsünüz, uçak yükseldikçe önce tüm havaalanını, sonra şehri, sonra bütün bir coğrafyayı görmeye başlarsınız. Bu bir üstünlük meselesi değil, tamamen farklı bakış açıları meselesi.
Zemin kattaki biriyle 10. kattaki birinin aynı manzarayı görmesini bekleyemezsiniz.
Peki bunun sizin için, dinleyicimiz için pratik anlamı ne? Bu bir ailede veya bir iş ekibinde iki kişinin neden aynı soruna bakıp tamamen farklı çözümler önerdiğini açıklıyor. Bu beni gerçekten düşündürdü. Bazen en hararetli tartışmalarımızın temelinde aslında farklı katlarda duruyor olmamız yatıyor olabilir. Ben zemin katın acil bir sorunundan bahsederken, karşımdaki belki de strateji katından bakıp sorunun kökenindeki daha büyük bir deseni görmeye çalışıyordur. Bu, kendi bakış açımızın tek doğru olmadığını anlamak ve biraz alçak gönüllü olmak gerektiğini hatırlatıyor.
Bu apartman benzetmesi aile içi tartışmalarıma bile yeni bir ışık tuttu resmen. Biri bulaşıkların kimin tarafından yıkanacağı gibi zemin kat problemine odaklanırken, diğeri ev işlerinin adil olmayan dağılımı gibi bir metodoloji kat problemi hakkında konuşuyor olabilir. İkisi de haklı ama farklı katlardan konuştukları için anlaşamıyorlar. Metinde bu noktada bir ayete de atıf yapılıyor. Allah'ın birbirinize üstün kıldığı şeylere gözünüzü dikmeyin.
Ve kaynaklar bunu çok güzel yorumluyor. Bu bir statü veya hiyerarşi meselesi değil. Her katın kendine özgü hayati bir rolü ve sorumluluğu olduğu gerçeği. 10. kattaki stratejistin sorumluluğu gördüğü geniş manzara kadar büyüktür ama zemin kattaki uygulayıcının işini yapmaması o stratejinin hiçbir anlam ifade etmemesine neden olur. Önemli olan bu farklılıkları bir rekabet değil, bir bütünün birbirini tamamlayan parçaları olarak görebilmek. İletişim ancak bu farklı katlar arasında bir asansör çalıştığında, yani empati ve anlama çabası olduğunda mümkün olabilir.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, bütün bunların anlamı ne, vardığımız sonuç ne olmalı?
Sanırım en temel çıkarım şu, sergilediğimiz her davranış, algı, tasavvur, duygu ve inançtan oluşan bu karmaşık içsel sistemin nihai bir ürünü. Bu yüzden davranışlarımızı ya da sonuçları değiştirmek istiyorsak, sadece sonuca odaklanmak yerine bu üretim bandının en başına, yani algı kapısına, o dünyaya açılan penceremize gitmemiz gerekiyor. Yapabileceğimiz en dönüştürücü çalışma, bilinçli bir şekilde doğru bir algı sistemi inşa etmek, o pencereyi temiz tutmak.
Ve bu tek seferlik bir cam silme operasyonu değil, değil mi? Kaynaklarda bu süreç için ısrarla inşa kelimesi kullanılıyor ki bu sürekli devam eden dinamik bir eylemi ifade ediyor. Bu hayatımıza giren bilgileri, yani girdilerimizi sürekli sorgulamayı, kendi filtrelerimizin farkına varmayı ve o filtreleri kalibre etmek için sürekli olarak güvendiğimiz referans kaynağına geri dönmeyi gerektiren bir süreç.
Hı hı. Kaynaklar burada çok kritik bir uyarı daha bulunuyor. Doğru bilgi kaynağına, örneğin metinlerde referans verilen Kur'an gibi bir kitaba sahip olsak bile, algımızın kilitlenebileceğini söylüyorlar. Konuşmacılardan biri, doğru algıyı ancak muttakilerin, yani sorumluluk bilinci yüksek olanların elde edebileceğini belirtiyor.
Bu müthiş bir nokta. Yani doğru haritaya sahip olmak, manzarayı doğru okuyacağınızı garanti etmiyor. Haritayı okuyabilmek için belli bir içsel duruş, bir farkındalık, bir sorumluluk hali gerekiyor.
Bu tüm sorumluluğu tekrar bize yüklüyor aslında. Bilgiyi edinmek yeterli değil, o bilgiyi işleyecek içsel mekanizmayı da sağlıklı tutmak zorundayız. O zaman dinleyicimize üzerinde düşüneceği bir soruyla bitirelim.
Elbette. Şöyle bir soru olabilir. Eğer algınız gerçekliği gördüğünüz bir mercekse, bu hafta sadece yeni bir bilgi edinmek veya yeni bir şey öğrenmek için değil de, o merceğin kendisini temizlemek ve yeniden ayarlamak için hangi somut adım atabilirsiniz? Belki de bu, uzun süredir doğru kabul ettiğiniz bir varsayımınızı sorgulamak olabilir. Ya da sizinle tamamen zıt düşünen birinin bakış açısını gerçekten ama gerçekten anlamaya çalışmak. Veya sizi sürekli tetikleyen bir duygunun kökenine inmek. Merceğin kendisiyle çalışmak manzarayı değiştirebilir.